Ee, çocuklar derse başlayalım. Ee, zaten videonun canlı kaydı yapılacağı için e, buraya burada katılamayanlar e, oradan da izleyebilirler. E, aynı zamanda e, yani buradan tam düzgün, verimli bir şekilde dinleyemeyenler de o kaydı dinleyerek tekrar dersi dinlemiş olabilirler. Tamam mı?
Merhaba öğretmenim.
Merhaba. Evet, şimdi e, zaten şu anda bir on dakikalık bir zaman kaldı dersin bitmesine, çünkü otuz dakikalık bir süre belirlemiştik. Sonra ikinci ders.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Öğretmenim ben şu an telefondan girdim.
Tamam.
Ben de şey yazıyor, Ebe çok kalabalık yazıp duruyordu.
Tamam, zaten şöyle bir şey var. Bu dersler Zoom üzerinden planlanıyor. E B A'ya link atılıyor da o şekilde görünüyor. Ondan dolayı başka bir şey değil.
Tamam.
Öğretmenim deftere yazılacak var mı?
Nasıl?
Deftere yazılacak var mı kitaptan falan?
Yok yok, e, e, sadece şu hazırlık iki soru var. Onları çözmeye çalışalım. Yeterli olur. Gerçi bu ders zaten bir on dakika kaldı da e, fazla bir şey yok. E, şimdi e, şu birinci sorumuza bakalım. E, birinci temayla alakalı. Temanın başlığı çocuğun dünyası.
Kaynak kitap mı?
Hayır, ders kitabımız. Tamam mı? Ders kitapta sayfa on iki. Birinci tema çocuk dünyası. Temanın adı. Burada iki tane sorumuz var. Hazırlık sorusu. Birincisi, çocuk olmak sizce nasıl bir duygudur sorumuz var. Şimdi e, bu soruya ben buradan bir cevap yazacağım. Tamam mı? Sizler de e, söylemek isterseniz, e, konuşmak isterseniz e, söyleyebilirsiniz. Birinci sorumuzun cevabı şu. Şöyle bir şey yazabiliriz. İşte e, mesela burada yine hani sizce dediği için e, bence kelimesiyle başlayarak bu soruya cevap verebiliriz. Çünkü bu benim görüşüm olmuş oluyor. Siz de kendinize göre e, çocuk olmak nasıl bir şey duyguysa onu yazabilirsiniz. Bence çocuk olmak, yani bu benim düşüncem.
Bence güzel bir şey.
Nasıl?
Güzel bir şey bence.
Evet. Yazalım bakalım. Ben yazıyorum. Siz de izleyin. Bence çocuk olmak çok güzel bir duygu. Çünkü Sorumlulukların az. Çünkü sorumluluk sorumlulukların az. Az. Oyun oynayabiliyorsun, değil mi? Oyun oynayabiliyorsun.
Öğretmenim sayfanın ilk başından mı başlıyoruz?
Tabii tabii oradan başlıyoruz. Önce hazırlık sorularımızı, onları cevaplandırıyoruz. Okulda çok arkadaşım oluyor. Ailemle çok güzel vakit geçirebiliyorum. Yani böyle yazabiliriz. Ee, başka ilaveler de olabilir. Ee, değil mi? Bunları, bunlar yazılabilir. Yani bu şu anki benim yazdığım şeyler bunlar. Siz de farklı şeyler yazabilirsiniz. Ee, yani çocuk olmak güzel. Yani e, sorumluluğun yok. Ee, annen baban yanında ya da büyükler var evde. Onlarla berabersin. Oyunuyla güzel. Devam edelim. İkinci soruya bakalım. Ee, birinci soruya bir şeyler söylemek isteyen var mı?
Yok.
Tamam, geçelim. İkinci soru. İkinci soruda şu var. Günlük hayatınızda neleri yapmaktan hoşlanıyor, neleri yapmaktan hoşlanmıyorsunuz? Aslında bu sorunun cevabı şöyle söyleyeyim. Ee, bu soruyu şu şekilde söyleyeceğim. Ee, bu sorunun cevabını aslında sosyal bilgiler dersinde böyle bir soru var. Ee, neleri yapmaktan hoşlanıyorsun şeklinde. Böyle bir soru vardı. Sonra ilgilerin neler diye bir soru sormuş, hatırlıyorsanız ilk ünitede böyle bir şey vardı. Evet, şimdi bakalım, mesela şöyle yazılabilir. Mesela e, oyun oynamaktan, arkadaşlarımla da oyun oynamaktan hoşlanıyorum. Oyun oynamaktan hoşlanıyorum. Bu arada yazarken noktalama işaretlerine dikkat etmemiz lazım. İşte büyük harf nerede başlıyor, noktayı koymamız yerler falan, onlar önemli. Oyun oynamaktan hoşlanıyorum. Ailemle vakit geçirmekten hoşlanıyorum. Nokta. Kardeşlerimle Kardeşlerimle.
Evet. Kardeş.
Kardeş derken burada kardeş kelimesini şöyle düşünün. Sadece yaşı küçük olanlar değil, yaşı büyük olanlar da kardeşiniz. Hani abi, abla ifadeleri kullanıyoruz ama onlar biraz da şeydir. Yani özel ifadelere giriyor kısmen. Bazen abi, abla dediğimiz kişiler bizim doğrudan doğruya kardeşimiz olmayan kişileri de bazen abi, abla diyebiliyoruz değil mi? Bizden yaşça büyük olanlara. Mesela bizden ne oluyor? Mesela bir yaş, iki yaş, üç yaş, beş yaş, hatta yedi sekiz yaşa kadar, on yaşa kadar bizden büyüklere işte kız ise abla, işte erkek ise abi şeklinde hitap edebiliyoruz. Ama bunlar kardeşimiz olmayabiliyor. Şimdi kardeş dediğimiz zaman yaşça bizden büyük olan da kardeştir, küçük olan da kardeştir. Bunu unutmayalım. Kardeşlerimle işte oynamayı e, seviyorum diyelim. Şimdi bunlar yapmaktan hoşlandıklarımız şeyler. Başka şeyler de yazılabilir. Mesela bilgisayarda oyun oynamaktan hoşlanıyorum diyebilirsiniz. Babamla oyun oynamaktan hoşlanıyorum diyebilirsiniz. Annemle işte yemek yapmaktan hoşlanıyorum. Bunları ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz. Ee, mesela hoşlanmadığımız şeyler ne olabilir? Tabii bu hoşlanıp hoşlanmama işi kişiden kişiye göre değişir. Ben burada sadece örnekler veriyorum. Ee, bu örneklere göre sizler de farklı şeyler söyleyebilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Hoşlanmadığım şeyler e, başında mesela e, benimle küçük olduğum için e, mesela azarlar gibi konuşmaları, konuşmalarından hoşlanmıyorum. E, şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, kaba konuşmalardan, e, şöyle söyleyeyim biraz da e, kaba konuşma konuşmalardan ve nazik olmayan konuşmalardan hoşlanmıyorum. Mesela söz verip de sözünü yerine getirmeyenlerden hoşlanmıyorum diyebiliriz değil mi? Söz verip de sözünü yerine getirmeyenlerden hoşlanmam. Hatta burada şöyle bir şey var. Ee, söz verip de sözünü yerine getirmeyenler derken şurada şunu çok iyi dikkat etmek lazım. Ee, yapabileceğiniz şeyler konusunda söz vermeniz gerekir. Yoksa onun dışında söz vermemeniz gerekir. Yani e, bir şey yapamayacaksanız söz vermeyin. Ben yapamıyorum diye.
Söz vermememiz gerekiyor.
Tabii söz vermeyin o zaman. Ben yapamam diyeyim baştan.
Ama
Ee,
öğretmenim yalan söyleyenlerden hiç hoşlanmam.
evet aynen e, söylediği, arkadaşın söylediğini de yazabiliriz oraya. Tabii burada şuna çok iyi dikkat etmek gerekiyor. Söz verip de sözünü yerine getirmeyen. Şimdi e, söz olabilir. Bazen şöyle bir şey de olabilir. E,
Öğretmenim sayfa kaç?
sayfa on iki. Şimdi bazen şöyle bir şey olabilir.
on iki mi?
Yapamayacağınız şey için söz vermiyorsunuz. Başta bu bir. İkincisi, e, diyelim ki söz verdiniz ama e, sözünüz için işte, örneğin bir gün sonra için bir şey söz
Yapamadınız.
Ali, daha yeni mi katıldın derse?
verdiniz ama yapamayacaksınız. Yapamayacaksınız. E, bu durumda da şunu yapmanız lazım. E, söz işte yerine getirmeden önce en azından bir saat öncesi, yarım saat öncesi ya da sözünüzü yerine getiremeyeceğinizi anladığınız vakit ne yapmanız gerekiyor? Söz verdiğiniz kişiye ulaşıp e, o sözü yerine getiremeyeceğinizi söylemeniz gerekir ki e, onun da kendine özgü planları varsa onu ona göre ayarlaması için bir fırsat vermiş olursunuz. İşte örneğin işte diyelim ki cumartesi günü saat işte birde e, sinemaya gitme söz verdiniz bir arkadaşınıza.
Ama
Şimdi ola ki o güne kadar e, acil bir işiniz çıktı. Yani o saate, o saat veya o gün için e, ne yapmanız lazım? Acil işiniz çıkar çıkmaz e, hemen en kısa sürede ne yapmanız gerekiyor? E, o arkadaşınızı arayıp e, o sözünüzü yerine getirme, getiremeyeceğinizi ve mazeretinizi söylemeniz lazım. Değil mi? Çünkü o arkadaşınız da gider, sizi orada bekler bekler, sonra hoş, hiç hoş olmayan şeyler ortaya çıkar.
Evet.
Tamam? Bundan dolayı e, bu şekilde düşünmek gerekiyor.
Hocam, hocam karalamayı açar mısınız?
mesela kavga çıkıp tartışma.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, saat şu anda